Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Cuma günleri bunu söylemeyi unutuyorum değil mi anneciğim? <laughs> Evet arkadaşlar, direkt cuma günleri lafı uzatmıyorum ve size menüyü sayıyoruz. Zaten siz başlıktan ve kapak fotoğrafından anlıyorsunuz. Sayalım mı anneciğim?
Sayalım. Fırında tavuk, baget aldık. Tavuk yapacağız fırında. Pirinç pilavı, bulgur pilavı, mercimek çorbası ve yanına yoğurt.
<laughs> Evet, yoğurt size yorumlarda ve bir videoda bahsettiğim gibi bizim her menümüzde oluyor. Anneciğim ilk olarak neyden başlıyoruz?
Tavuklarımızı yıkayıp bir güzel soslayıp biraz bekletip fırına koyacağız sonra.
Tamam. Başlayalım o zaman arkadaşlar. Şimdi annem kasaptan aldığı bu bagetleri süzgeci alıyor, bir güzel yıkayacak.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzun sosunu yapmaya başlıyoruz. Önce böyle 4-5 diş sarımsak rendeliyoruz. Ve sosumuza tavukların olmazsa olmazı bence sos koyarken yoğurt ekliyoruz. Bakın annem ufak bir tencerede bu arada sosunu hazırlıyor. Şimdi biraz da salça koydu. Biraz pul biber,
Bir kaşık.
toz biber de koyuyoruz. Tuz, çok az kekik. Biraz da sıvı yağ ekliyoruz. Karıştırıyoruz güzel. Evet, şimdi annem güzelce sosu çırptı, karıştırdı. Tepsiye böyle diziyor tavukları. Şimdi sosumuzu toplamda tavuklar iki tepsi olduğu için iki tepsiye doğru paylaştıracağız. Annemin dizerek yapmasının sebebi aslında iki tepsi orantılı bir şekilde yapmaktı. Bakın arkadaşlar, diğer tepsi de burada. Yoksa yani karışık karışık da yapabiliriz. Böyle elimizle güzelce harmanlarız sonrasında. Annem bence tabii kaşıkla karıştıracak. Orası ayrı bir şey. Evet arkadaşlar, annem eldivenini taktı. Bir güzel yıkadı. Şimdi eliyle bir güzel harmanlıyor. Anneme dedim, anne kaşıkla yapsan olmaz mı? Yok dedi, böyle iyice sosunu içine alsın. Elimle yapmam gerekiyor dedi. Şimdi birazdan bu tepsiyi de karıştıracak. Bakın böyle eliyle sosu böyle iyice içine ala ala karıştırıyor.
Diğer tepsimizi de bir güzel karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi soslama işlemimiz bitti. Annem bunları fırına alacak. Yarım saat şöyle bir kendi sosunda beklesin ama fırını açmayacağız. Sadece dinlendirmek için. Evet, şöyle fırında bekletin. Yani buralarda yer kaplamasın diye, üstüne toz gelmesin diye ev dolaba da sığmayacağı için annem böyle fırında bekletiyor. Şimdi mercimek çorbamız için annem ölçerek kovaya ekliyor mercimekleri. Toplamda 3 bardak koyuyor. Bu ölçü hep aynı olur. Şimdi burada da pirinçleri ıslatacak. Anneciğim genel pirinç ölçün belli mi?
Evet, 6 bardak.
Tabii bulgur pilavı da var arkadaşlar. Yani bu pilav 30 kişilik olmayacak. Bulgur pilavı ile desteklenecek. Ve son bardak.
5, 6.
Ve son bardağımızı da ekledik. Klasik yıkama işlemimiz. Böyle sarı turuncumsu bir su çıkıyor zaten. Ama ben şunu anlamıyorum. Acaba bu mercimeğin rengi mi yoksa gerçekten tozun rengi mi? Turuncu çıkan. Evet, mercimeğimizi biraz böyle ılık suda bekleteceğiz. Şimdi sıra pirinçlerimizde. Annem yapmışken ikisini aynı anda aradan çıkarıyor. Bunu da yıkayacağız. Şimdi sıcak suyunu da ekliyoruz ve sıcak suda bekleteceğiz böyle. Evet, mercimek çorbası için soğanlarımızı doğramaya başlıyoruz. Arkadaşlar fırınımızı açtık. Üzerinden yarım saat geçti. Annem şöyle derecesini de ayarladı. Pişmeye bıraktık. Evet, şimdi çorbamızın yağını ekliyoruz. Evet, şöyle tereyağımız güzelce erisin. Biraz da sıvı yağ ekledik. Soğanımızı da ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Mercimeğimizi de ekledik. Biraz da tuz ekliyoruz. Çorbamızın suyunu da ekledik. Ve artık bunu kaynamayı bırakacağız. Pişsinler. Evet arkadaşlar, dumanlar altında mercimek çorbamızı şimdi blenderdan geçireceğiz. Az önce kahvaltı yaptık. Sanki böyle ard arda çorbayla ilgileniyormuşuz gibi aslında değil, kahvaltı yapıyoruz arada. Her zaman size gösteremiyorum. Biraz toz biber ekledik. Şimdi pirinç pilavımıza başlayacağız. Blenderdan geçti mercimek. Sıvı yağımızı ekledik. Şehriyemizi de ekliyoruz.
Şimdi şu küçük tencerede de bulgur pilavını yapacağız. Bakın pirinç pilavının tenceresi biraz daha büyük bulgura göre. Çorbamızın suyunu ekliyoruz. Bu son su. Yine böyle kaynamaya bırakacağız. Kapatmaya yakın nanesini ekleyeceğiz. Tel şehriyeli bulgur pilavımıza başlıyoruz. Bulgur pilavımızın şehriyelerini ekliyoruz. Şu arada bir tavuklarımızı da kontrol ediyoruz. Bakın çok güzel duruyor. Çorbamızın nanesini de ekliyoruz. Artık birazdan kapatırız.
Tamam.
Bulgurumuzu ekliyoruz. Tuzunu ekledik. Tel şehriyeli bulgur pilavımızın suyunu ekliyoruz. Evet, kapağını kapattık.
Pirinci ver.
Şimdi pirinç pilavına geçiyoruz. Hemen ekledik. Şehriyeler çok pişmesin diye. Artık biliyorsunuz ki annem pirinç pilavının tereyağını sonradan ekliyor. Çünkü böyle aromasını daha güzel veriyor. Biraz tuz.
Pilavımız kızaracak. Tane tane oldu. Şimdi suyunu ekleyeceğiz.
Şimdi pilavımızın kapağını kapatacağız. Bu da pişecek. Bakın 4 tencere şu an pişmede. Sadece çorbayı kapattık. Evet arkadaşlar, şöyle pilavlarımızı kontrol ediyoruz derken annem bulgur pilavının altını söndürdü.
Söndürüyoruz.
Şimdi şurada kenarda pirinç pilavımız var. Bir de ona bakalım. Vallahi arkadaşlar annemin pilavları tane tane olur.
Bunu da kapatıyoruz.
Yani şu an sıcağı üzerindeyken bile böyle karıştırırken tane tane oluyor. Ve bunun da altını kapattı bu arada. Şimdi bunları karıştıra dursun. Biz hemen altta tavukları böyle tezgahın üzerine bir alalım. Ters ters tersine çevirmemiz gerekiyor üstü kızaranlar için. Evet. İlk tepsimizi alıyor. Oh, efsane. Şu güzelliğe bakın. Arkadaşlar buna böyle mangal tadını veren şey yoğurt. Yoğurt koymazsanız tadı daha farklı olur.
Şimdi bunu ters çevireceğiz böyle.
Bakın bu fırından kaynaklı. Annem hepsini ters çevirmesi lazım. Üstleri ne kadar güzel kızarmış. Altları da çevirip aynı şekilde kızartmaya çalışacağız.
Patates.
Evet. Arkadaşlar hepsini çevirdik. Annem bir tane tepsinin içine patates de doğrayacak. Hem patatesler çok pişmesin diye hem de herkes çok yemediği için sadece bir tepsiye ekleyecek. Şimdi şöyle patatesimizi de hemen doğruyoruz. Üzerine doğru şöyle doğrayacağız.
Patatesler tamam. Şimdi bu fırına gidecek, diğer tepsi çıkacak. Evet, şimdi bu tepsimiz nereye? Fırına gidiyor. Diğer tepsimizi de çıkarıyoruz. Oo. Böyle kızarmış bir şekilde bu da geldi. Hemen bunu da ters çevirelim. Şöyle biraz sıcak olduğu için annem tabii kaşıkla da zorlanıyor. Yani biz kendimiz evde yaptığımız zaman da arkadaşlar bu işlemi yapıyoruz. Çünkü bakın altında ne kadar su birikmiş, haşlanmış gibi olur. Bir ters düz çevirmek lazım. Ve bu tepsi de tamamdır. Buna patates koymadık yemeyenler olduğu için. Bu tepsimiz de fırına gidiyor. Evet, annem ekmekleri doğramaya başladı. Artık son hazırlıklar devam ediyor. Biz yemekleri böyle hallettikten sonra arkadaşlar masaları kuruyoruz, ekmekleri doğruyoruz. Şu küçük olan kutuyu en arkadaki masaya götürüyoruz. Oraya genelde az oturuluyor çünkü. Kurumasın diye kapatıyoruz. Şöyle bunu masaya götürelim. Annem bu masanın servislerini az önce açmıştı. Tabii açmadan önce hep masaların üzerini siliyoruz. Şimdi şurada büyük olan sepet, ekmek sepetimiz. Şimdi bu ekmeğimizi de doğruyoruz. Kutumuzu dolduracağız. Evet. Bunu da alalım. Bu masayı daha silmedik arkadaşlar. O yüzden şimdilik şuradaki boşta olan masaya koyalım. Bunlar da annemin yedekte doğradığı ekmekler. Şu doğrayıp poşete koyacak, kutular azaldıkça çalışanlar geldiğinde ekler doldurur. Evet arkadaşlar, annemin vazgeçilmezi kendine Türk kahvesi yapıyor. Anneciğim günde yok içmeyeceğim.
Sen içiyorsun, sen de yapıyorsun.
Günde 2 kere içtiğin oluyor mu?
Bir de evde içiyorum.
Eve gidince mi, sabah gelmeden mi?
Hayır, sana gelmedi. Değil. Şu an biraz geç oldu da.
Evet. Ocağımızı aldık kahvemizi.
Böyle yeni gelenler için, ilk videolarımızı izlemeyenler için annemin şöyle rutin, çalışanlar gelmeden önce yaptığı hazırlıkları da size göstereyim. Şöyle önce masaların üzerini böyle siliyor. Burası sanayi olduğu için annem temizliğe bir tık özen gösteriyor. Hem eve gitmeden önce iş çıkışında siliyor, hem de yemekleri çalışanlar gelmeden önce tozlanmıştır diye tekrar siliyor. Şimdi masaları sildikten sonra bu masada olduğu gibi çatal kaşık servislerimizi açacağız. Ekmeklerimizi zaten hazırlamıştık. Bakın bayağı annem ayrıntılı siliyor. Yani bunu her gün şahsen ben olsam anneciğim belki de <laughs> üşenirdim, biliyor musun? Ama annem yapıyor işte. Annem bundan önceki çalıştığı yerlerde de böyleydi. Hatırlıyorum, bundan önceki çalıştığı yerde biz kışın böyle annemin yanına gidiyorduk arkadaşlar. Annem orada tek başına orayı işletiyordu diyebilirim. Orada bir lokantaydı. Bırakıyorlardı, öyle gidiyorlardı. Annem hem çorbaları koyuyordu hem hazırlıkları yapıyordu. Çok benimsiyor. Böyle daha önce yorumlarda da size söylemiştim. Annem buradaki bir poşeti bile ziyan etmiyor. Şimdi diyeceksiniz ki poşet nasıl ziyan edilmez? Mesela galeta unu yaptığında o poşetleri kullanıyor. Ya da pazar poşetlerini yıkıyor. Ondan sonra başka bir şey saklamak için tekrar onları kullanıyor. Hani öyle durup dururken hemen gidip çöpe atmaz. Önce bir düşünür, bu bana lazım olur mu diye. Elindeki tuzu asla ziyan etmez. Böyle bir yere süreyim falan hiç demez. Bir miktar su döker eline, yine o tuzu ziyan etmez. Şimdi bakın annem peçeteleri böyle dizdi. Servisleri açıyor. Şimdi farkındaysanız annem çatalları bile karışık koymuyor. Bakın hepsinde çatal sağ tarafta, kaşıklar sol tarafta duruyor. Oysa burada gelen çalışanların hiçbiri kadın değil. Hepsi erkek. Belki onlar özen göstermezler ama yine de annem dikkat ediyor böyle şeylere. Şöyle sürahimizi de koyalım. Toplamda zaten bu iş yerinde 2 tane masa var. Yeterli oluyor 30 kişi için sırayla gidip yiyip tekrar diğer grup geliyor. Şimdi şu kutumuzu da alalım. Şöyle bardaklarımızın arasına koyuyoruz. Tabii ki bir yandan da kahvemizi unutmadık. Pişmek üzere. Evet, büyük bir ihtimalle şimdi de tavukları son kontrolünü yapıyoruz diye çıkaracağız. Diye çıkaracağız bakalım. Evet, kahvemiz pişti. Şöyle ekleyelim. Tabii biz göremiyoruz. Birazdan görürüz arkadaşlar. Oh. Bol köpüklü bir kahve. Anneciğim afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hemen bakın işlemine geçiyor. Evet arkadaşlar bakın annem 2 tepsi tavuğu da çıkardı şimdi.
Evet, ilk olarak annem çorbamızı getirdi. Pirinç pilavımız geliyor. Tavuk tepsilerimiz ve ikinci tepsimiz.
Şimdi biz böyle
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle çorbamızı koyarak servisimize başlıyoruz. Şöyle tavuğumuzdan da alalım. Şöyle yanına bir tane de patates koyuyoruz. Patatesi annem bilerek büyük doğradı. Şöyle biraz da suyundan. Oo, kızarık kızarık çok güzel. Evet, bulgur pilavımızı koyuyoruz. Tercihe kaldığı için pirinç pilavımızı da koyuyoruz.
gördüğünüz.
Evet, olmazsa olmazımız, buradaki çalışanlar için olmazsa olmaz yoğurdu da çıkardık. Beyaz mercimek çorbamız. Böyle lezzetli annemin kendi özel sosuyla fırında tavuğumuz. Tel şehriyeli bulgur pilavımız ve tane tane pirinç pilavımız. Evet arkadaşlar, burada dumanı üstünde tutan iki tepsi tavuğumuz, tane tane pirinç pilavımız, lezzetli mi lezzetli mercimek çorbamız ve tel şehriyeli bulgur pilavımız. Anneciğim ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, videomuzun artık sonuna geliyoruz. Bakın yemeklerimiz burada hazır. Kapak fotoğraflarını falan çektik. Tabii bundan önce bayağı biz bir hazırlıklar yapıyoruz. O kısımları siz göremiyorsunuz. Yine yemekler anneciğim çok lezzetli oldu. Ellerine sağlık.
Yiyenlere afiyet şifa oluyor inşallah.
Evet arkadaşlar, umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Biz burada ben yemek yapıyorum kendi mutfağımda, kendim için yemek yapayım, Kübra yayınlasın diye değil. Kübra bu kanalı kazanmak için açtı kendine. Yani destek amaçlı yorum ve beğenilerinizi atmayı unutmayın. Ki biz de sürekli burada yemek yapıp siz de izlersiniz diye. Teşekkür ederiz hepinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.